Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bir uygulamayı sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. O da şöyle bir uygulama. İnternetten bedava anket doldurarak para kazanabileceğimiz bir uygulama var. Ve oradan kazandığımız paraları nasıl kullanabiliyoruz? Bu herhangi bir reklam tanıtım amaçlı değil. Benim uzun süredir kullandığım bir uygulama vardı. Zaman zaman biriktirdiğim paralarla da oyun içerisinden bir şeyler alıyordum. Tam alacaktım. Dedim ki bunu sizlerle paylaşayım. Mesela şu an eFootball parası indirimle satılıyor. Belki oyuna para yüklemiyor olabiliriz. Kredi kartımız olmayabilir. Özellikle de öğrenci arkadaşlarımız var. Biriktirdiğimiz bu bedava anket doldurarak biriktirdiğimiz paraları oyunlarda, uygulamalarda kullanabiliyoruz. Play Store'dan bir şey alacağımız zaman belki ücretli bir şey alacağız. Kitap, film de olabilir. Onlar da kullanabilmekteyiz. Mesela benim şu an 1260 eFootball param var. 1500 olsa paket alabilirim. Veyahut da hiç param da olmayabilir. Match Pass 250 eFootball parasına satılıyor. Onu almak istesek nasıl alacağız? Bedava bir şekilde. Örneğin şu an indirimli eFootball paralarına baktığımızda 350 eFootball parası 21.99'a, yani 22 liraya satılıyor. Ben buna tıkladığımda ya kredi kartımla alabilirim veyahut da anket doldurarak Google'a ait olan bir uygulama var. Google'ın uygulaması, güvenilir bir yer. Oradan kazandığım bakiyeye bakıldığı zaman mesela burada diyor ki Google Play bakiyesi 23 lira 47 kuruş. Şu an herhangi bir kredi kartı kullanmadan sadece anketle kazandığım parayı Google Play bakiyesinde görebiliyorum. Bunu kullanarak eFootball parası alabilirim. Peki bu uygulama hangisi? Bu anket uygulaması, size onu göstereyim. Play Store'a giriş yaptığımızda arama kısmına anket yazalım. Birçok anket uygulaması var aslında ama ben diğerlerini bilmiyorum. Sadece Google'ın sahibi olduğu uygulamayı kullandım. Bunun sahibi Google. Kazandığımız parayı da hemen Play Store üzerinden kullanabiliyoruz. Oyunlarda çok işimize yarıyor. Belki kullandığımız uygulamalar da vardır. Açtığımız zaman şu an bende yüklü olduğu için, hatta burada ben iki telefondan da kullanıyorum. Belki arada bir 1-2 liralık orada bir fark oluşabilir. Toplamda diyor 25 lira 60 kuruşum var. Ben iki telefona da aynı uygulamayı yüklemiştim. Aslında farklı hesap olarak iki uygulama yapsak daha iyi olurdu. Benim iki telefonumda da aynı hesap var. PES Sevenler Birliği. Şimdi burada bakiyemiz var. Hatta burada geçmişi de görebiliyoruz. 3 çizgiye tıkladığımda ödül geçmişi diyeyim. Kazandım. Belki çok büyük paralar kazanmıyoruz. Kasım'ında gelen anketler var. Size bir bildirim geliyor arkadaşlar. Bir anket doldurmanız isteniyor. Birkaç soru oluyor. Tıklıyorsunuz. Kendinizce cevaplar veriyorsunuz. Ona göre de para veriyor. Bazen 1 lirayı geçebiliyor. Bazen işte böyle 0.20 kuruşlarda da olabilmekte.
Ben böyle bildirim geldiğinde yapıyorum. Sonra zamanla para birikiyor. Bir şey alacaksak da bunu kullanabiliriz. Şu an oyuna geçiş yapalım. Bir alışveriş gerçekleştirelim. Herhangi bir kredi kartı bilgisi girmedim. Şu an oyundayım. 350 eFootball parası da öyle bir işimize yarayacak ki. Şimdi Google Play bakiyesine tıklıyorum. Dediğim gibi 2 liralık bir fark var. Ben iki telefondan da aynı hesap üzerinden yaptığım için büyük ihtimalle ondan kaynaklı olabilir. Google Play bakiyesine tıklayalım. Bakalım alışverişi yapacak mı? Kredi kartımı seçmedim. Google Play bakiyesi seçili. Alt taraftaki Visa olan kredi kartımız. Zaten orada herhangi bir para da yok. Şu an Google Play bakiyesine tekrardan tıkladım. Bir tıkla satın al diyor. Al diyelim. Bakalım tamamlanacak mı? Evet, ödeme başarılı oldu dedi. Alışverişi gerçekleştirdik. Bedavaya oyun içerisinde eFootball parası aldık. 1610 oldu. Öyle de bir işimize yarıyor ki şimdi 1500'lük paketleri alabiliriz. Veyahut da Match Pass almak istesek orada da çok işimize yarayacak. Match Pass'i de 250 eFootball parasına satıyorlar. Ha, ben bunu kendim de alabilirdim ama bu uygulamayı sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Özellikle de oyuna parayı yükleyemeyen arkadaşlarımız olabilir. Yüklemek isteyemeyen ya da isteyip de yapamayan farklı şekiller, farklı sebeplerden dolayı kredi kartı olmayan arkadaşlarımız olabilir. En azından bu uygulamayı kullanırlarsa belki öyle 1-2 ayda değil ama belki 3-5 ayda zaman alabilir. 20 lira olur, 25 lira olur. Kullandıkları oyunda, oynadıkları oyunda herhangi bir şey alabilirler. Hiçbir kredi kartı kullanmadan. Google Play hesabınıza da bağlı olduğu için gelen para. Zaten Play Store'dan da oyunları indiriyoruz. Orada oyun olur, uygulamalar olur, kitap olur, film olur. Nerede istiyorsak Play Store üzerinden bunları kullanabiliyoruz. Ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. İşine yarayacak arkadaşlarımız olabilir. Özellikle de öğrenci arkadaşlarımızın işine çok daha yarayacaktır. Umarım faydalı bilgi olmuştur. Kullanan arkadaşlarımız varsa ya da farklı uygulamalar kullanıyorsanız yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.